Fok'un yavrusu. Fok'un yavrusu olacaktı. Bu yüzden çok heyecanlıydı. Her gün okyanus doktorunun yanına gidiyordu. Doktor, "Telaş etmeyin Bayan Fok, yavrunuzun doğmasına daha çok var" diyordu. Bayan Fok, "Telaş etmemek elimde değil" diye cevap veriyordu. Bir gün Bayan Fok yine koşa koşa doktora gitti. "Artık vakit geldi doktor bey. Tam on ay oldu" dedi. "Benim bebeğimi doğuracağım yere bir an önce gitmem lazım." Doktor anne Fok'u uyardı. "Gitmeniz için henüz erken. Yola çıkarsanız bebek Fok zarar görebilir." Fok Fok acelecilik edip doktoru dinlemedi. Hemen yola çıktı. Bir gün gitti, iki gün gitti, üç gün gitti. Kara bulamadığı zaman denizin içinde dinlendi. Uyudu, uyandı, yoluna devam etti. Minik Fok'un dünyaya gelmesine daha zaman vardı. Fakat bir gün Bayan Fok doktoru dinlemediği için minik Fok erkenden dünyaya geldi. Bayan Fok çok telaşlandı. "Ben şimdi ne yapacağım?" diyerek etrafına çaresizlikle baktı. Onun bu halini gören yunuslar çok üzüldüler. Anne Fok'a yardım etmeye karar verdiler. İçlerinden birisi, "Ama yavru fok bizim taşıyamayacağımız kadar ağır" dedi. Bir diğeri, "Biz en iyisi ahtapot kardeşe rica edelim de yavruyu karaya kadar taşısın" diye ilave etti. Birlikte ahtapotu aramaya başladılar. Ahtapotu yosunların arasında buldular. "Ahtapot kardeş, ahtapot kardeş, Bayan Fok'un yavrusunu kıyıya kadar taşıyabilir misin?" diye sordular. Ahtapot yunusların bu ricasını kabul etti. Güçlü kollarıyla yavru foku sardı ve onu kıyıya kadar taşıdı. Ama yavru fok erken doğmuştu. Vücudunu saracak ve onu mikroplardan koruyacak kaygan tabaka henüz oluşmamıştı. Anne fok, "Yavrum erken doğduğu için mikroplara karşı kendini koruyamayacak. Şimdi ben ne yapacağım?" diyerek ağlamaya başladı. Yunus balıkları, "Merak etme, biz bir çaresini buluruz" diyerek anneyi teselli ettiler. Sonra bütün çöpçü balıklarına denizi temizlemelerini, yosunlara denizdeki tozları yakalamalarını, bulutlara tertemiz suları yeryüzüne göndermelerini rica ettiler. Karadaki canlılara da haber verdiler. Yavru fok karaya çıkmadan önce ağaçlar havayı temizledi, rüzgar sık sık yeryüzünü süpürdü. Toprak hiç boş durur mu? O da güneşle el ele tutuşup üzerindeki her şeyi mikroplardan arındırdı. Minik fok karaya çıkarken tertemiz bir doğaya ayak bastığını ve kendisi için nelerin yapıldığını bilmiyordu bile.
Yavru fok için yapılanlar Bayan Fok'u çok duygulandırdı. Gözyaşları içinde "Teşekkür ederiz yosunlar, çöpçü balıkları, güneş, toprak, ağaçlar, rüzgarlar" dedi. Onlar da hep beraber "Bu yaptıklarımız bizim görevimiz Bayan Fok. Yaratıcımız bizi dünyayı temizlemekle görevlendirdi" dedi. "Sizi mutlu görmek bizi de mutlu ediyor" dediler. Ya minik Fok'a ne oldu dersiniz? O şimdi kendi yavruları olan kocaman bir fok ve bütün tabiatın yavrularını korumak için çalıştığını biliyor.